Sonuna geldik. Röportajımız hazırmış. QUTİ bizlerle birlikte.
Doğukan hoş geldin abi, selamlar. Sesimi alabiliyor musun?
Hoş bulduk, alıyorum. Selamünaleyküm.
Abi müthiştiniz. İkinci galibiyet geldi. Önce nasıl hissediyorsun hemen onu sorayım. Çünkü geçen hafta zaten hani o ufaktan e, kötü gidişatı kırdık diyorduk. Bu hafta da devam ettirebildik. Taş gibi de bir oyun ortaya koydunuz. E, neler düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Yani kral iyi düşünüyoruz. Tam beklediğimiz gibi geçti aslında. Lotus hariç.
Hı hı.
Lotus'ta teknik pause'u bilmiyorum. Açıkladılar mı da. Bayağı düşürdü bizi aslında o teknik pause.
Hı hı.
Çünkü gerçi bunu açıklamayın, boş verin. Riot açıklar şey yaparsa.
Hı hı.
Yani onun dışında mapler beklediğimiz gibi zaten. Icebox'ı bekledim ben de.
Onu da
Köşemde.
güzel.
Ondan sonra kolaydı yani bayağı.
Ya onu da sormak istiyorum.
Umarım bir daha oynamazlar.
Aslında sizden çok fazla böyle acayip hani Lotus oyunları görmemiştik. Icebox bir sıfıra iki falan gidiyordu. Harita seçiminden memnun muydunuz? Bir de Icebox tarafında tekrar bir e, Jet'e dönüşünüz var. Sen de iyi bir performans ortaya koydun. Bu e, son haritayı nasıl etkiledi?
Ya şimdi şöyle, zaten Omen'ı biz bayağı çalışarak aldık aslında. İşte böyle boş, boş demeyeyim de işte garip garip zaten yorumlar oldu her zaman.
Hı hı.
Ama bayağı çalışmıştık Omen'ın üstüne. Prag'larda falan da bayağı iyi gidiyordu. Gereksiz fazla. Official'da denedik bir kere. İlkinde de denedik. Olmadı. Jet'e döndüm. Mecbur artık.
Hı hı.
Yani bizim benim için iyi aslında. Ben bayağı Jet vari eski halime dönmeye başladığıma göre Tanrı herkese merhamet etsin.
Oo, kraldan iyi açıklamalar geldi kutudan. Ee, o zaman hemen Lotus'un kompozisyonunu da sorayım. Mesela orada sen teknik duraklatma falan bizi biraz oyundan düşürdü dedin ama e, analiz masasında da konuşmuştuk. Genelde çok fazla çift smoke kullanıldığını görüyoruz. Ee, siz neden mesela orada daha tek smoke'lu Omen'lı bir kompozisyona gittiniz? Bir de oyunun son kısmında sanki adapte olmakta birazcık bir böyle zorluk çekildi rakibin planına. O son beş altı roundda falan sıkıntılar yaşandı. Ee, orada nasıldı iletişim?
Ya şimdi şöyle, bunu normal dilde anlatsam millet şey der. Bu arkadaş çok egoist falan der.
Yok canım, yapıştır gelsin.
Ya adamları yakalayamıyoruz yani. Adamlar bütün gücüyle A rush, B rush, C sağa sola koşturuyorlar map'te. Biz bir türlü çö- ben bile anlamadım yani map'te ne olduğunu. Takım zaten allak bullaktık.
<laughs>
Bir sağa bir sola koşturuyorduk. Yani çift smoke mantığı, yani bizim oynadığım kompun güçlü yanlarını saymayayım.
Hı hı. Tabii canım, yani flash baskısı, yetenek baskısı falan zaten onları da konuştuk bir yandan.
Çünkü belki daha oynarız. Yani farklı bir şey denemek istedik. Aslında denedik ama tutmadı gibi biraz.
Hı hı. Ya iyi de gitti bir noktaya kadar ama.
Onu biraz daha güçlendirmek lazım.
Evet.
Evet, iyi gitti bu arada. Beklediğimizden iyi gitti.
Ee, son sorumu da sorayım, hemen arkadaşlara paslayacağım. Vaktimiz vardır diye düşünüyorum. Reji orada beni bilgilendirirse de sevinirim. Ee, özellikle yani yine Lotus haritasında biraz böyle hani ufak koordinasyon hataları olmuştu. Böyle flash'tan önce çıkmalar, e, bazen hani kendiniz falan flash'tan etkilendiniz. Ee, orada sorun böyle anlık mıydı haritaya özgü yoksa daha farklı bir şey mi?
Ya şimdi şöyle değişiyor. Şimdi bizim hatamız da çok fazla oluyor.
Hı hı.
Garip baskılar da oluyor. Mesela bilmiyorum böyle burada maç izleyen herkes farkındadır. Mesela bugün taraftar vardı ve bizim taraftar yoktu. Onların taraftar da bizim arkamızdaydı. Mesela ben bridge flash'ını falan duymuyordum. İbo'nun attığı. İbo flash attım diyordu. Tahmin ediyordum yani nereye attığını. Çünkü flash'ın sağıma mı geldiğini, soluma mı geldiğini.
İnşallah atmıştır gibi yani.
Ha, inşallah atmıştır diyordum. O yüzden birazcık senkronize hatamız oldu. Bir de birazcık şey oldu. Normalde olmuyor bu kadar. Ee, mesela şey voice com'larda falan çıkıyor. Normalde bu kadar bağırmıyoruz biz. Bağırıyoruz tabii ama onu mesela herkes garip ama çünkü LAN'da kulaklığı takınca duymuyoruz. Oyun çünkü çok sesli oluyor. O yüzden burada gereksiz fazla bağırdık.
Hı hı.
Çünkü taraftarın sesi geliyordu çok fazla. Yani mesela İbo bana bir şey de duymuyordum. Herkes o yüzden bağırma gereksinimi duyuyordu. Gerekirse kaos çıkıyordu öyle olunca da. Garip şeyler geldi başımıza da. İyi oldu. Bugünkü maç baya bize birazcık tokat şeklindeydi. Gerekli her şey yapılacak. Rahat olun.
Bence güzel de devam ettiniz. Ben tekrar tebrik ediyorum galibiyet için. Ee, ikinci galibiyetiniz de geldi. iki sıfır bile çok rahat bitebilecek bir seriydi. Katıldığın için de teşekkür edeceğim senden. Ee, sana umarım önümüzdeki maçlarda gayet güzel geçer.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlardan özür diliyorum. Garip bir hare- hareketim olduysa çok yoruldum.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Teşekkür ediyorum buraya beni çıkardığınız için. Herkesi öpüyorum. Türkiye'ye selamlar, saygılar. Hepinizi kucaklıyorum.
Evet, Kushner bizlerle birlikteydi. Eğlenceli bir röportajı geride bıraktık.